Arkadaşlar maalesef cezamı çekeceğim. Bin kupası değil yanımda. Maça gireceğim. Vallahi gitti. İlk daha değil de bin kupası maça giriyorum. İnşallah kupam bit.
Buna be çok kötü karakter, fazla iyi karakter de gelmedi. Şok oldum arkadaşlar.
Şimdi
Herkesle savaşmak zorundasın, onu biliyor musun?
bilmiyorum.
Artık öğrendim. Bu aksesuar ne?
Yap, kim? Yapma şöyle. He. Seyirci kaybettireceksin beni.
Kaç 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 kaç.
Bu akses, bu aksesuar çok işe yarıyor.
Nasıl? Basma şimdi.
Dibime, dibime karakter gelseydi basardım.
Bin kupadan eksi yersek kaç eksi, eksi yiyoruz?
onuncu olursan on kupa gidiyor.
Yani yanında dokuz yüz doksan kupaya düşüyor.
Ama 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 eğer ama eğer beşinci olursan bir kupa gidiyor.
Bir kupa mı? Bir.
Bir.
Keşke kaybetseydim.
Yani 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 ben yani ben bu kupada bile kaybetsem bile çok üzülürüm. Bir, birincilik gelir mi ya buradan?
Gelir.
Aşkım dur iki dakika geleyim ben. Ne oluyor? Tamam. Tamam.
Arkadaşlar maçı ikinci olarak bitirdik ve bana kazanma serisinden dolayı on üç kupa verdi.
Oha, keşke kaybetseydin oğlum. bin on üç kupa oldu ya.
on üç.
Bakın arkadaşlar göstereyim.
Eyvah bence değil. Oynadığında bir şey olmaz ki.
Bakın burada yine ilerledik. Aslında aslında bir kırk beş aboneye gelince yine bir Dale oynarım. Şu an
elli, elli tekrar, elli beş tekrar, altmış tekrar, yetmiş tekrar.
ama tabii ki de ilk ama tabii ki de ilk kırk beş olalım.
Hep beş.
Ondan sonra da elli olalım. Hem de bari Seyit Ali de cezasını çeker. elli olduğumda da.
Abi. Limon suyu içeceğim ya. Hadi abone ol. Çok ekşi ama. Ne yapacağım ya?
Eğer altmış aboneye de ulaşırsam ne yaparsın? Yumurtaya.
Hayır.
Yarısını.
Hayır. Benim cezam yok. Ben çok limon suyu içtim.
O zaman ne verelim? Arkadaşlar ne verelim cezayı yorumlara yazın. Ama zor yazmayın ha. Aşırı kolay yazın. Mesela altmış abone ulaşınca da
Tamam, limon suyu içerim.
limon suyu içersin de ondan sonra bence ne yaparsın söyleyeyim mi? Başından aşağı su dökersin.
Ah.
Hmm, tamam o olmazsa da
Tamam dökerim. Onun yerine banyo yaparım daha iyi.
ama azıcık dök suyu bence. Şöyle bir kaşık bunu dök işte. Ama soğuk olsun.
Aa.
Tamam be, so soğuk olmasın. Ama biz de abarttık yani. Evet arkadaşlar bugün ben cezamı çektim ama cezamı şey, bence bana biraz karlı geldi değil mi?
Hı?
Değil mi?
Bence hiçbir şey olmadı oynadığında. Bir maç daha atsana.
Bir maçı da artık diğer maçı da kırk beş kırk beş kırk.
Ben otuz abone oldum. O yüzden bir maç daha var.
Ama ben daha kırk beş abone olmadım. kırk beş abone olunca
Ya bir şey olmaz hadi. Beni, beni seviyorsan kardeşim için. Yeni doğan. Yeni doğmaz da cinsiyeti kız oldu. Az önce.
olmaz.
Neden?
Dur şarkıyı sokacağız oraya, şarkıyı sokacağız. Bak. Ay divan çok güzel. Evet, bir sürü bıraktı bana. İncecik baksana. Hep çatır gibi göremiyorum.